Vakit geçirdiğimiz sokaklar, gün batımında adımladığınız kaldırımlar ve sessiz köşeler. Sizce bu yerler ne kadar anı taşır? Her bir köşe, her bir yapı bu hatıranın izini mi barındırır? Beraber güldüğümüz, beraber ağladığımız o yollar. Peki bazen yalnızca düşüncelerimizle baş başa kalıp kendimizi şehrin akışına bırakırken neler hissederiz? Şehir, her köşesinden farklı bir ses yükselen bu kaosun içinde sizce her şey o seslerde mi saklıdır? Duyduğumuz, duymadığımız ya da duymak istemediğimiz sesler. Birbirine karışan bu seslerle birlikte şehir gözümüzde neden giderek büyür? Ama belki de asıl soru şudur. Biz mi şehre karışıyoruz yoksa şehir mi bize? Cevabı bulmak için bir köşede durup şehrin akışını izlemek yeterli mi? Bir kuşun kanat çırpışında, bir çocuğun kahkahasında ya da bir yabancının gözlerinde kendimizi mi buluruz?